Başla. Haydi bakayım. Evet. Düşür. Evet. Sırayla gel. Gel buraya. Düşür. Evet. Bravo. Devam et, gel. Düşür. Evet, bravo. Gel. Düşür. Bravo. Koş şimdi, el değiştir. Koş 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 koş. Hadi at bakalım turnikeye. At at at. Aferin, al topu. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Bravo sana. Evet, bravo. Kaldır. Kaldır oğlum. Onu da kaldır. Kaldır. Bunu da kaldır. Bunu da kaldır. Bunu da kaldır. Al onu, koy yerine. Bravo. Bu topu yere devam et. Kaldır. Onu da kaldır. Onu kaldır. Devam et. Vur topu yere, vur vur vur. Devam et, gel. Gel buraya. Kaldır. Onu da kaldır, evet. Gel buraya, evet, buraya gel. Kaldır. Onu kaldır. Evet. Koş şimdi, devam et. Hadi basket. El değiştir. Koş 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 koş, hadi basket. Hadi basket, hadi basket. Hop, 1 2 at. Aferin sana. Tut topu. El salla bakayım. El salla.